Asgari ücretli sıradan bir genç olarak uyandım ve yataktan kalkar kalkmaz bir bardak su içtim. Sonra kahvaltı hazırlamak için mutfağa geçtim. O meşhur pankekimi yaptım. Daha sonra kahvaltımı yaparken borsadaki işlemlerime baktım ve biraz yatırım videosu izledikten sonra Instagram'daki büyümemize baktım. Henüz bir hafta bile olmadan yedi yüz otuz kişi olduk. Başladığımızdan bu yana ikiye katlandı. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sonra işe geçtim ve şunu düşündüm. Eğer hayal ettiğim şeylere o kadar çabuk ulaşsaydım o benim için o kadar değerli olmazdı. Ama yaşadığım zorluklar varacağım yere değer katıyor. İşten sonra birkaç kıyafet alışverişi yaptım. Sonra da spora geçtim ve göğüs liflerimi parçalayana kadar göğüs çalıştım. Antrenmandan çıkınca yiyecek bir şeyler aldım ve eve geçip akşam yemeğini hazırladım. Bugün kendime biraz kıyak geçtim. Yabancı bir influencer'dan görmüştüm. Bu yabancılar ağzının tadını biliyor gerçekten. Yumurtalar da piştiğine göre akşam yemeğini yemeye geçtim. Ve biraz daha borsaya baktıktan sonra Emre Baş açtım. Çok keyifli bir adam. Bu adamı izlemeyi seviyorum. Sonra yine Tomris'le beraber balkona geçtik.